Yok bende.
Çağla kızım iyi misin?
Gönder şunları.
İyiyim iyiyim. Yok bir şey.
Görüntü falan yok burada.
Biz ne dedik? Yok dedik işte. Hadi gir şu yatağın altına. Annemler gelirse öldürürler beni. Kimle konuşuyorsun kız Çağla? Ah, kilitli bu.
Çekil bakayım.
Evet Çağla.
Kim var içeride?
Kim var içeride?
Çağla çabuk aç şu kapıyı.
Ay açsana şunu Orhan.
Bir dakika baba ya.
Ayol niye kilitli bu kapı?
Ne olur Kıvanç gir şu yatağın altına.
Kilitli işte.
Ay niye kilitli ayol bu kapı? Ayol niye kilitli bu kapı?
Ben açmasını bilirim. Çabuk tornavida getir bana çabuk.
Tamam dur getiriyorum.
Çağla! Çağla!
Ne yapıyorsun sen ya?
Kim verdi sana o görüntüleri?
Çağla!
Levent. Levent verdi.
Levent'e kim vermiş peki?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Çağla! Kimle konuşuyorsun sen? Kim var içeride?
Ne olur saklan artık.
Ya kızım ne konuşuyorsun kendi kendine?
Hiç. Telefonda konuşuyordum.
Niye açmıyorsun kapıyı?
Üzerimi çıkarmıştım.
Ya kızım söylesene. 2 saattir kapıda yüreğimiz ağzımıza geldi.
Özür dilerim.
Hey Allah'ım ya.
Delirdin sen, iyice delirdin. Yedin kafayı.
Sen?
Evet Çağla, ben görünmez olabiliyorum. Hadi git bunu da yetiştir. Sonra seni tımarhaneye kapatsınlar. Sakın bir daha aileme ulaşayım deme. Uğraşacak birini arıyorsan gel benimle uğraş. Anladın mı?
Git buradan.
<laughs> Uçamıyorum, görünmez olabiliyorum sadece. Delirdin sen, iyice delirdin. Yedin kafayı.
Demek uğraşacaksan benimle uğraş diyorsun ha? Tamam. İstediğin gibi olsun.
Yattılar mı?
Hı hı.
Aylin nasıl peki?
İyiyim diyor ama bilmiyorum. Sevgi olsaydı konuşurdu, kadın kadına hallederlerdi ama şimdi ben ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Belki de en iyisi buradan çekip gitmek.
Saçmalama lütfen. Nereye gideceksin ki?
Bilmiyorum. O sevgiyi bulmadan da gidemem ki zaten.
Belki de Sevgi bulunmak istemiyordur.
Nasıl yani?
Bak Mehmet, Sevginin kaçırıldığına dair elimizde hiçbir şey yok.
Nasıl yok ya? Büyük abi denen o adam not bırakmış ya işte. Sevgiyi o kaçırmış.
Belki Sevgi kızını buldu ve gitti.
Saçmalama.
Neden olmasın? Mehmet, Sevgiyi ne kadar iyi tanıyorsun ki? Sonuçta tek amacı kızını bulmak olan bir kadın değil mi o? Burada boşa vakit harcadığını düşündü. Bir not yazdı, kaçırılmış süsü verdi ve gitti.
Sevgi böyle bir şey yapmaz. Sevgi beni bırakıp, çocukları bırakıp bir yere gitmez. Biz söz verdik.
Peki madem. Sen öyle diyorsan. Ama kendini bu kadar koy verme, olur mu? Geç oldu. Hadi yatalım artık.
Yatalım derken? Sen artık kendi evinde yatarsın. Malum burası bizim ev ya.
Tamam. İyi geceler. Bak yine de bir yardım dokunacaksa ara, olur mu? Mutlaka.
Hı hı. Geldiğin için teşekkürler.
Ha, Suat abi parmak izini alabildin mi?
Aldım aldım, merak etme. Sisteme de yükledim. Şimdi kontrol ederiz.
Süpersin.
Bak, kimseye hiçbir şey anlatmak yok. Özellikle de Orhan amirim duyarsa süründürür beni.
Merak etme abi, benden sır çıkmaz.
Bu parmak izi kimin? Bir şey çıkmaz değil mi?
Yok canım, bir arkadaş şaka yapacağız da korkutmak için.
İyi o zaman.
Aa, siz daha hazırlanmadınız mı ya?
Ben okula gitmeyeceğim Mehmet abi.
Ben de gitmeyeceğim. Ben de.
Ya ne demek gitmeyeceğim? Olur mu öyle şey? Kalkın hadi. Hadi kalk. Hadi hadi hadi. Herkes.
Allah Allah. Ne biçim bir şey bu ya? Peki nerede?
Çıktı o.
Nereye?
Bilmiyorum ki.
Aylin hadi kızım. Sen de kalk hazırlan.
Ben o okula adım atmam Mehmet abi. Boşuna ısrar etme.
Nedenmiş o?
Korkuyorum.
Aylin, oturup neler hissettiğini biliyorum diye hakem kesecek değilim. Çünkü bilmiyorum. Ama bildiğim bir tek şey var. O da bütün bunlar olduğunda ben de çok korktum. Arkama bakmadan kaçmak istedim. Sonra sevgi bana ne öğretti biliyor musun? Aklın sana ne zaman kaç diyorsa onu susturup kalbini dinlemelisin. Aslında aklın bildiği hiçbir şey yoktur. Oysa kalp, o her şeyi bilir. Kaçmanın çözüm olmadığını, kaçtığın şeyin her zaman peşinden geleceğini bilir. Ne oldu?
Tilki de buna benzer bir şeyler söylemişti de.
Tilkinin aklını hiç kullanmadığını biliyoruz zaten. Bak işte böyle gülümsersen hiçbir şey seni korkutamaz.
Heh, buldu galiba. Yuh! Adam resmen suç makinesi çıktı ya. Vay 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 vay. Hırsızlık var. Yan kesicilik var. Adam dövme var. Darp var. Var da var. Bu çocuk gerçekten senin arkadaşın mı?
Ta kendisi.
Asma suratını oğlum. Merak etme, her şey iyi olacak. Okula gideceğiz, normal derslerimize gireceğiz, tamam mı?
Ya bizi okula almazlarsa?
Hayda, vebalı mıyız biz? Korkma, ben yanındayım. Merak etme, gel.
Hadi Zeynep'ciğim. Niye kulaklığını takıyorsun?
Bugün hiçbir şey duymak istemiyorum.
Peki öyleyse.
Hadi çocuklar oyalanmayın.
Aman Allah'ım.
Baba.
Korkma oğlum, korkma.
Bekleyin lan siz bekleyin. Ben de bu yaptıklarınızın hesabını sormazsam bana da tilki demesinler.